Arkadaşlar, yeni videoda daha karşınızdayım. Evet, bu videoda bütün rebirth'lik petleri toplayacağım. Bir bir patabilmeye ihtiyacımız var. Çünkü yeni hesap açarsam rebirth atabileyim yani. Bir dakika ya, trap falan filan alalım şuraya. Bir bir patapim falan filan gelsin de. Tulimero tulichama. Kiviola meglio. Kiviola meglio. Aha, Bombomini Gusini. Bombomini Gusini rebirth için lazım bize. Orada abi abi öldüm. Bombomini. Bombomini Gusini ben sen ne yapacaksın? Ne? Bombomini Gusini sen ne yapacaksın? Bilmiyorum. Ben ne yapmaya çalışıyorum? Bombomini. Aha, onun sesi de güzel oldu ya. Atabiliriz. En yukarıya ve atabiliriz yani. Şuraya yerini alacak. Ve T T Sahur Bombardiro Krokodilo. Bombardiro Krokodilo. Viola milyonis var lan adamın. Aslında çalınabilirdi. Ne yapacağım? Hani lan orada taret yazısı var. Taret ne alaka ya? Yere koyduğumuz taretler galiba oraya gidiyor. Görüyor musunuz ya şurada taret yazısını? Çok büyük bir yazı. Yani çaldın ya brain rotumu. Tebrik ediyorum. Çaldın ya. Allah aşkına ya. Nasıl çalacaksınız siz? Aa, dur bir dakika ya. yüz milyarda aslında kolaylıkla ulaşabiliriz ki bence. Hmm.
Zıbra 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 değil. Tamam ya.
Zibra, zubra, zibralini.
Hmm. Şimdi de satalım. Aynı kadar kolay. Bır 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 bat patabim bata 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 bata. Bır bır patabim nerede ya?
Burada otur.
Bu ne lan?
Vuomborollo.
Umbrella.
Vuomborollo.
Elefanto elefanto gidiyor. Hı. İyi ha. Hı. Ha, bır bır patapim gelmiş.
Brr brr patapim. Brr brr patapim. Brr brr patapim.
Hı. Sonra bır bır patapim. E ne istiyor diye. Trulmero Trulcina. Trulmero Trulcina.
Trulimero trulicina. Brr brr patapim.
Hmm. Buradan şimpanzinin bana ne?
Hmm. Böyle şöyle oluyor. Ya ne yapayım ya? Sıkılıyorum. Ah, tıp tıp bir tıp tıp baş oldu. Abi sen malsın. İzin vermeyecektim yani bu kıza. Çalmasına. Sen git ya, sen git. Sen git. Allah aşkına ya. Git ya. Allah, Allah aşkına git ya. Benim traplarım vardı ya bir sürü. Benim tartım hala orada kaldı. O kimin tartı ya orada? Kenarda. Reste party bom. Bir tane şempanzini banani gelirse kalanları bulunur ya. Şempanzini banani. Aa, garanti mitik gelecek de yedi dakika. Kim ya bu? Senin zaten zebra zebra zebra'yı çaldım. Geri mi? Yok ya, o gitti gitti, sattım. Öldü o. Şuraya girmeye çalışabilir miyim? Ne oluyor? Neden? Hı, dur bir dakika ya. Hı hı. Koydu ya adam. Koyamayacaktı, koyamayacaklar. Yanlış adam basite baktı. Ya o kadar epik geldi ya, bir tane legendary gelmedi.
Qui violi a meleon.
Başlayalım.
Qui violi a meleonni. Qui violi a meleon.
<laughs> Adamı uçurdum ya.
Bir Bir tane şimpanzini banini gelirse iyi olur ya.
Qui violi, violi,
Yin Yang eventine kaç dakika var? on altı dakika. Aslında bir tane daha serverda video çekirsem görebiliriz ya on altı dakikayı. İki video çekirsem yani görebiliriz. Sen kal yerde. Seni atarım şöyle. Üst kattan sonra trip trop trop trip bana.
Trippi troppi troppa trippa.
Sen var ya. Sen istedin ya. Bana zaten daha iyisi vardır. Benim base'im de iyisi. Benim base'imden kimse bir şey çalmıyor değil mi? Yok ya, benim base'imden çalan yok ama birisi üst kata gitti. Ya. Ya. Bırak beni. Hocam brain rotumu çalacaklar. Bırakır mısın? Alo. Ben kiminleyim? Traktör dinozor gidebilir mi? Gidebilir mi? Attım. Bastım. Bastım. Of, sonunda bastım attım. Ve ya bir durun be. Taret atarım buraya. Aklınız başınıza bir gelir. Ah, oh, oh be. Kargaşaya baksın. Var şempanzenin malını gidiyor. Ben görmedim. Ya Allah aşkına ya. Ben beyaz atıyorlar ya şempanzenin malını. Nasıl bir oyun ya? Harbiden. Kaka gibi oyun yapmışlar. Aslında bir fuse yapılabilirdi. Brain rotlarımı şu an kullanmak istemiyorum. T T T sahur falan filan gelseydi. Az kalsın bu arada traktör dinozorum gidecekti ya. Bu arada bakalım gitmiş miyim? Gitmez ya. Nereye gidecek? Aa, bombardiro krokodilo. İyi ki baktım ha sonunda.
Bombardiro crocodilo. Bombardiro, bombardiro crocodilo.
Abi bu nasıl icat?
Bombardiro crocodilo.
Cama. Aa, adam oyundan çıktı.
Bombardiro, Bombardiro crocodilo. Bombardiro crocodilo.
Gelme gelme.
Bombardiro crocodilo.
Yaklaşan mutlu Yaklaşan dövdüm.
Bombardiro crocodilo. Bombardiro crocodilo.
Yaklaşan dövdüm. Yaklaşan dövdüm. Bombardiro timsah.
Bombardiro cro bombardiro crocodilo.
Ya adamda uçan aldı brainrot.
Bombardiro crocodilo. Bombardiro crocodilo.
Ben göremiyorum bir şey.
Bombardiro crocodilo. Bombardiro crocodilo. Bombardiro crocodilo. Bombardiro crocodilo. Bombardiro crocodilo.
Abi ya beni neden tutuyorsun?
Bombardiro crocodilo.
O kadar kafamda dert var ya, beni neden tutuyorsun?
Bombardiro crocodilo.
Abi şey hareket edemiyorum şimdi. Ha, sandım öldüm ya.
Bombardiro crocodilo. Bombardiro crocodilo.
Ha, onu tut. Ben de şöyle senin...
Bombardiro crocodilo.
Ya bu ya Allah aşkına.
Bombardiro crocodilo.
Medusa kuşağı. Ya bu ne ya? Oyun beni arkaya atmışsın.
Bombardiro croco Bombardiro crocodilo.
Çalmıştım ya şu ana kadar.
Bombardiro crocodilo. Bombardiro crocodilo. Bombardiro cro bombardiro crocodilo.
Yapacağım bombardiro kavgası ya ben. Mesela benim traktörü dinozorumu çalıyor.
Cavallo virtuoso.
Ya çaldı ya. Kaç saniyesi var? Harbiden çaldı ya. O kadar güzel bir petti.
Cavallo virtuoso.
Hadi ya taret, hadi vur. Vur vur vur. Koymaz. Taret de vurmuyor ki. En üst kata koydu bir yerde. O zaman arkadaşlar burada videonun sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.